Bağlanma stilimizi değiştirebilir miyiz? Bence bu soru ilişkilerinde bir noktaya gelen çoğumuzun aklını kurcalayan en temel sorulardan biri. İşte bu bölümde tam da bu konunun derinliklerine dalacağız ve bilim bu konuda ne diyor, gelin hep birlikte görelim. Her şey aslında şu çok dürüst, çok insani duyguyla başlıyor. Bir Reddit kullanıcısı demiş ki, geçmişte o kadar çok batırdık ki şimdi sanki bu sefer olmayacak, bu sefer batırmayacağım diyoruz. Ya işte bu geçmiş hatalardan ders alıp bu defa daha iyisini yapma isteği. Sanırım hepimizin içinde bir yerlerde olan o bu sefer başaracağım hissi, değil mi? İşte bizi asıl meşgul eden soru da tam olarak bu. Çocuklukta şekillenen o ilişki kalıplarını tekrar tekrar yaşamak bizim kaderimiz mi? Yoksa, yoksa gerçekten değişebilir miyiz? İpler bizim elimizde mi? Gelin bu sorunun cevabını bulmak için bir yolculuğa çıkalım. Şimdi bu sorunun kökenlerine inmeden önce gelin en temelden başlayalım. Nedir bu bağlanma stilleri? Aslında bağlanma stilimiz, ilişkiler için zihnimizdeki bir tür yol haritası, bir şablon gibi. Bu şablon daha biz küçücükken, hayatımızın en erken döneminde bize bakan, bizi büyüten insanlarla kurduğumuz o ilk bağ ile şekilleniyor. Şöyle düşünün, bu adeta dünyaya bakarken taktığımız bir gözlük gibi. Her şeyi ama her şeyi bu gözlüğün filtresinden görüyoruz. Peki, araştırmacılar bu şablonları genellikle dört ana başlıkta topluyor. Birincisi güvenli bağlanma. Bu kişiler hem yakınlıktan hem de kendi başlarına olmaktan keyif alırlar, İlişkilerinde genel olarak rahattırlar. Sonra kaygılı bağlanma var. Onlar sürekli partnerlerinin sevgisinden emin olmak isterler, hep bir güvence arayışındadırlar. Üçüncüsü kaçıngan bağlanma. Onlar da tam tersi fazla yakınlıktan bunalır, mesafe koymayı, kendilerine duvarlar örmeyi tercih ederler. Ve son olarak en karmaşık olan düzensiz bağlanma var ki bu da diğer eğilimlerin kafa karıştırıcı bir karışımını içerir. Asıl soru şu, peki bu kadar erken yaşta oluşan bu stiller ne kadar kalıcı? İşte şimdi bu çocukluk şablonlarımızın ne kadar sağlam olduğuna, bilimsel kanıtların ne söylediğine bir bakalım. Evet, bilimsel kanıtlar aslında oldukça açık. Yapılan çok büyük bir meta-analiz, yani birçok araştırmanın sonuçlarını birleştiren dev bir çalışma şunu bulmuş. Çocuklukta geliştirdiğimiz bağlanma stilleri zaman içinde orta düzeyde bir istikrar gösteriyor. Bakın, buradaki sihirli kelime orta düzeyde. Yani ne taşa yazılmış asla değişmez bir kader, ne de rüzgarda savrulan bir yaprak. Gerçek tam da bu ikisinin ortasında bir yerde duruyor.
Peki bu orta düzeyde istikrar tam olarak ne demek? Bilim insanları bunu bir sayıyla ifade ediyorlar, sıfır nokta yirmi üç. Şimdi bu teknik bir rakam gibi görünüp gözünüzü korkutmasın, anlamı aslında çok basit. Demek istiyor ki evet, çocukluktaki stilimizle yetişkinlikteki stilimiz arasında bir ilişki var ama bu öyle çok da güçlü bir ilişki değil. Yani evet, bir temel eğilim var ama değişime de kocaman bir kapı aralanıyor.
İşte tam bu nokta bilim dünyasında çok önemli bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Peki bu istikrar denen şey tam olarak nasıl işliyor?
Şimdi karşımızda birbiriyle yarışan iki büyük teori var. Bir tarafta prototip modeli var. Bunu bir evin termostatı gibi düşünebilirsiniz. Yani hepimizin sabit bir ayar noktası var. Hayat bizi bu ayardan uzaklaştıran olaylarla sarsabilir ama içimizdeki sistem bizi hep o fabrika ayarlarına geri çekmeye çalışır. Diğer tarafta ise bağlamsal model var. Bu da çıpası olmayan bir tekne gibi. Her yeni rüzgar, her yeni dalga, yani her yeni deneyim bizi kalıcı olarak farklı bir yöne sürükler. Peki bilimsel kanıtlar hangisini işaret ediyor? Termostatı mı yoksa çapasız tekneyi mi?
İşte şimdi kanıtların hangi modeli desteklediğine bakıp bu büyük tartışmanın sonucunu öğrenme zamanı.
Şimdi lütfen bu grafiğe dikkatli bakın. Bu, insanların bağlanma stillerinin kırk beş hafta boyunca nasıl değiştiğini gösteren gerçek veriler. Özellikle partnerlerle olan bağlanmayı temsil eden şu siyah karelere odaklanalım. Bakın, bir hafta yukarıdalar, bir sonraki hafta aşağıdalar, sürekli bir dalgalanma var. Ama asıl önemli olan şu, bu kareler tamamen rastgele bir şekilde etrafa saçılmıyor, değil mi? Sanki görünmez bir mıknatıs onları sürekli belli bir ortalamaya, belli bir merkeze doğru geri çekiyor. İşte bu dalgalanma ve merkeze dönüş eğilimi bize çok ama çok önemli bir ipucu veriyor. Ve işte araştırmanın en can alıcı sonucu. Kanıtlar ezici bir çoğunlukla tek bir şeyi işaret ediyor, bir prototipimiz var. Yani evet, bizi demirleyen sabit bir çekirdeğimiz var. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Hepimizin istikrarlı bir denge noktası, bir nevi fabrika ayarı var. Evet, hayatımızdaki olaylar, yeni ilişkiler, ayrılıklar bizi bu ayardan geçici olarak uzaklaştırabilir, dalgalanmalara neden olabilir. Ama içimizdeki sistem, o termostat gibi bizi hep o tanıdık ve varsayılan limanımıza, denge noktamıza geri döndürmeye programlı. Yani kısa süreli sapmalar çok normal ama altta yatan o istikrar hep orada. Peki tamam, madem böyle bir prototipimiz, böyle bir ayar noktamız var, bu bizim için ne anlama geliyor? Bu termostatın ayarını değiştirmek mümkün mü? İşte burada çok umut verici bir bulguyla karşılaşıyoruz. Şu grafiğe bir bakın. Ebeveynlerimize olan bağlanmamız romantik partnerlerimize olan bağlanmamıza göre çok daha istikrarlı, yani daha zor değişiyor. Daha basit bir dille söylemek gerekirse romantik ilişkilerde kurduğumuz bağlar çocukluktan getirdiğimiz o kök salmış bağlara göre çok daha esnek ve değişime çok daha açık. Bu ne demek biliyor musunuz? Yetişkinlikte kurduğumuz ilişkiler o eski fabrika ayarlarını değiştirmek için bize altın bir fırsat sunuyor demek. Hayat yolculuğuna baktığımızda da bu prototipin seyrini görebiliyoruz. Çocuklukta o ilk temel atılıyor. Genç yetişkinlikte özellikle romantik ilişkiler sayesinde bu temeli yeniden şekillendirme şansı buluyoruz. Hatta araştırmalar ileri yaşlarda bile özellikle yaşanan kayıplara karşı bir savunma olarak insanların daha kaçıngan bir stile yönelebildiğini gösteriyor. Yani değişim aslında hayat boyu devam eden dinamik bir süreç.
O zaman gelin en önemli çıkarımları bir toparlayalım. Birincisi, bağlanma stiliniz taşa yazılmış bir kader değil ama evet, onu demirleyen bir çıpası, bir prototipi var. İkincisi, kısa vadeli dalgalanmalar çok normal ve hayatın bir parçası. Üçüncüsü, gerçek ve kalıcı değişim, o çıpayı yani prototipi yeni ve tutarlı deneyimlerle yavaş yavaş yeniden ayarlamaktan geçiyor. Ve belki de en umut verici olanı, araştırmalar zaten güvenli stile sahip olanların en istikrarlı olduğunu, yani stillerinin pek değişmediğini gösteriyor. Buna karşılık güvensiz stiller değişime çok daha açık. Bu harika bir haber çünkü bu şu demek: değişime en çok ihtiyaç duyanlar aslında değişme potansiyeli en yüksek olanlar. Umut işte tam da burada.
Ve bu bölümü sizi düşünmeye itecek bir soruyla bitirelim. Artık bir prototipiniz, bir ayar noktanız olduğunu biliyorsunuz. Peki, o termostatı yeniden kalibre etmek, ayarlarını değiştirmek için hayatınıza hangi yeni, hangi tutarlı ve olumlu deneyimleri katmayı planlıyorsunuz? Unutmayın, değişimin anahtarı tam da sizin bu soruya vereceğiniz cevapta gizli.